Merhaba arkadaşlar. Survival Games oyununda daha var.
Ve değişik serverda yine.
Aynen.
Adama vurulmuyor.
Çünkü Grace Period var.
Ya of, en sevmediğim şey ya.
Ulan klavyeyi ayarlayamadım, dur. Sakın vurma oğlum. Benim.
Kırıldı lan baltam.
Vurma oğlum, benim oğlum neyin kafası. Ha, şimdi Grace Period açıldı. Tamam, dalabilirsin. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Survivor Games. Aa, elime yine balta geldi lan. O chestleri almamışlar.
Tü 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 tü.
Kanka chestleri almamışlar.
Tamam, arkamdan adam geliyor. Elmas chest, chest plate'im var. Allah. Oha lan.
Pantolon benim. Pantolon benim. Ver.
Tamam.
Ver onu.
Ya öleceğim, öleceğim.
Al kanka.
Tamam, öleceğim. Tamam oğlum. Videodayız. Ayıp ettim. Kanka.
Videoda arkadaşlar vurma.
Kanka. Kanka bir sonraki videoda şey yapacağız. Kardeş challenge. Mesela kanka senin elmas elmas setin var. Böyle elmas pantolonla chest plate'in var ama benim yok, sen kullanamazsın o zaman.
Neden?
Kardeş challenge. Dünyada hiç yapılmamış kanka.
O zaman gel şimdi yapalım.
Al. Oğlum artık e, bunları giydik.
Kardeş. Ben sana kardeş değilim. Arkadaşlar yalan atıyor. Ben buna...
Bir tane cidden bir tane çocuk cidden öyle yapmış. Kardeş challenge yapmış. Gitmiş kardeşiyle video çekmiş.
Bana atın. Lütfen bana atın arkadaşlar. Yani sonra Türkiye neden gelişmiyor?
Kanka bir tane çocuk bir tane bir dakika bir tane çocuk demeyeceğim.
Ben de abimle Minecraft oynuyorum. O da var yani.
Bir tane abi benim videomu yapmış. Naked ne Naked Challenge videom var ya.
Kanka yemek ver. Koşamıyorum. Dörtte.
Diyor ki sonra Türkiye niye gelişmiyor dedim. Ar, e, arkadaşım yanıca yazmış.
Oha, bir tane patatesi iki kez yedim. Wow, evet. Tuttum tasımı köpeği. Oh, havla hadi. Aa, şurada chest var. Oo, Mustafa yok böyle bir şeyler. Ne çıktı? Deri pan, deri chestplate, gold pantolon. Ha?
Ne yapayım oğlum?
Aman!
Adam. Benim canım az. Katniss ya. Katniss. Oo, Katniss da rekt attı. Ha, benim internet.
Oğlum bugün valla bende cenabetlik yok.
Benim
Normalde olsam.
var ya, benim internet gitti sandım. Böyle eşyaları almaya çalışıyorum. Sen benim arkama geçmişsin bile. İnternet gitti, sustum.
Babam mı geliyor?
Yok lan.
Nasıl?
Oğlum,
Bu depoda. İş yapıyor. Yalan ya. İşe mi başladı?
altın bot çıktı lan. Niye vermiyorsun? Zırhım kırılıyor bak.
He?
Zırhım kırılıyor. Yok lan, kırılmıyormuş.
Video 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 video.
Evet, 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 evet. Gençler, keyifler nasıl oluyor?
Tuğla videomuzu izleyin.
Ee, evet.
Ama bu kanalda değil ama.
Aynen. Arkadaşımın kanalında Antiplayer. Gel.
Antiplay. Aa, adamlar burada.
Gel. Gel. Gel buradan girebiliyorsun. Oha! Üçlü takım kaç oğlum. Dal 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 alırız alırız, setleri yok.
Oğlum.
Kaç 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 kaç. Hız iksiri içeceğim, kaçıyorum. Aldın mı lan? Öleceğim.
Kesin. Kesin lan.
Oha!
Üstü takım G G.
Öldüm.
Atma videoyu kesin.
Aynen aynen.
Ah. G G yendik lan.
Bu ses benden.
Kanka.
Ha.
Sana vallahi eşyam yok.
Kanka yayım yok var mı lan? Allah rızası için.
Ne?
Yay.
Ya vallahi yok ama şu var.
Eyvallah.
Aa, ok attım lan. Şu çöpün arasına gireceğim.
Bende kırk sekiz tane var lan o. Ama yay yok işte.
Bende de yay var, bir tane ok.
Cidden mi lan?
Ha.
Atarım
Ta kılıcın ne senin?
sana. Ne demir.
Acayip güzel yapmışlar ya dışarı.
Harbi. Kend aha dal. Gel.
Dur lan üstüme X P. Ananı!
Aldı lan.
Oh.
O o siktir. Abi ben evet.
Lan bu sen misin? Kanka ok var, ok var. Boss ben yapacağım.
Abi ölüyorum. Bir kalp. Abi yemek yemiyorum. Buga girdi. Da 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 öldüm. Din din diri din din diri din din diri.
Kesti oğlum, at ama videoyu. Deathmatch'e de kaldık.
Atacağım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Kanka hemen renderla.